Filler ve karıncalar. Siz hiç kırda bir göze kadar berrak ve bir çocuğun gözleri kadar saf ve temiz bakabilir misiniz? Daha kıyamet kopmuyorsa eğer, gökler başımıza çökmüyorsa onlar sayesindedir. Onlar bize Rabbin emanetleri. Onlar Bosna'da, Grozny'de, Uganda'da, Somali'de, Bağdat'ta fillerin ayakları altında ezilen karıncalar. Onlar daha açmadan solan goncalardır. Vakitsiz ölürse çocuklar, bir yeraltı nehri doğar anaların toprağa sızan gözyaşlarından. Bir gizli deniz oluşur yavaş yavaş ve sonra bir dağ koya yahut bir fay çatlağı bularak tekrar çıkarlar apansız, berrak bir pınar gibi köhne dünyamızın herhangi bir yerinden. Adına Yunus deriz. Erciyes eteklerinde doğmuşsa eğer, Yunus yani bir ermiş. Hint'te, Çin'de doğarsa Tagore, Buda, Konfüçyüs. Oysa hepsi birer bilge çocuktur onların. Yüzlerinde Mesih masumiyeti, sözlerinde mezmur gücü var. Siz hiç kırda bir göze kadar berrak ve bir çocuğun gözleri kadar saf ve temiz bakabilir misiniz?